Sevgili izleyenler, şu anda e, Zafer Partisi Edirne İl Başkanı Sayın Serkan Konak'la birlikteyiz. Efendim, öncelikle gazetemize hoş geldiniz. Merhaba.
Hoş bulduk. Merhabalar. Tüm Keşan'a sevgiler.
Sayın Konak, e, Sayın Konak, e, Edirne e, gündemi ve Türkiye gündemi ile ilgili neler söylemek istersiniz efendim?
Türkiye gündemiyle ilgili biliyorsunuz en son e, şehit haberleri aldık. E, on iki,
Evet.
on iki vatan evladımızı e, Kuzey Irak'ta şehit verdik. Bir üsteğmenimizin e, cenazesini aramak için giden on dokuz vatan evladımızın on ikisini maalesef bir mağarada şehit verdik ve e, naaşlarını aldık. Ve akabinde de e, cenaze törenleri düzenlendi. Bu konuda çok üzgünüz. En önemlisi üç yıl önce bir üsteğmenimizi neden Kuzey Irak'ta bıraktık? Biz bunu çok merak ediyoruz. üç yıldır naaşını niye bulamadık? Bunu çok merak ediyoruz. Bu tabii ki e, şu an bizim en büyük gündemimiz. İkincisi de Türkiye'mizin en önemli gündemlerinden bir tanesi medya karartmaları. Biliyorsunuz iki gün önce e, Sözcü T V on günlük bir karartmaya gitti. E, Türkiye'de muhalif basının böyle bir karartmaya gitmesi bizim için gerçekten çok acı bir tablo. Türkiye'nin demokrasi adına verdiği mücadelede çok negatif etki yapacak bir tablo. Dünya üzerinde karartılan ender yayınlardan bir tanesi. Bu bizim için çok kötü olduğunu düşünüyorum. Ülkemize, demokrasimize vurulmuş bir darbe olduğunu düşünüyorum.
Efendim, Kırkpınar'ı geçirdik. E, Kırkpınar nasıl geçti? Kırkpınar'ı nasıl değerlendireceksiniz biraz?
Evet, Edirne'mizin, Edirne'de altı yüz altmış, altı yüz altmış dördüncüsünü düzenlediğimiz Kırkpınar Yağlı Güreşleri biliyorsunuz altı yüz altmış dört yıllık bir tarihe sahip. Kırkpınar Güreşleri başladığında dünyanın üzerindeki birçok devlet henüz kurulmamıştı. Biz altı yüz altmış dört yıldır Edirne'de bu organizasyonu yapıyoruz. Kırkpınar'ımız güzel geçti. Bayağı katılımlı bir seneydi bu sene geçmiş yıllara göre. Tribünlerin hemen hemen hepsi doldu. Hatta yer bulamayan bazı vatandaşlarımız da oldu. Organizasyona baktığımız zaman geçen senelere nazaran daha iyiydi. Fakat e, kiralanacak yerlerin kiraları çok yüksek olmasından dolayı e, esnaflarımız rağbet etmedi. Çok boş yer kaldı. Önümüzdeki senelerde umuyoruz ki bu organizasyonları daha güzel yapacağız. Geçmişten tecrübe alacağız. Yüksek kiralarla bu işleri yürümeyeceği aşikar. Bizim amacımız Edirne'mize daha çok turist gelmesi. Daha çok turist gelmesi için de bazı yerlerde fedakarlık yapmamız gerekiyor. Bu sene ilk defa Kırkpınar'ımız otoparkı ücretsizdi. Bu çok güzel bir şeydi. Edirne Belediye'mize bu konuda teşekkür ederiz. Ayrıca temizlik işleri de gerçekten çok iyi çalıştı. Çok temiz bir sene geçirdiğimize inanıyorum.
E, lakin Kırkpınar biliyorsunuz tarihi bir yapı, tarihi bir organizasyon. Tarihimize daha çok sahip çıkmalıyız. Ağamız bu sene e, daha modern kıyafetlerle Kırkpınar'a katılma kararı aldı. Ben bu konuda açıkçası şöyle düşünüyorum. Kırkpınar tarihi bir gelenek. Buradaki tarihi geleneğimizi korumalıyız. Dünyanın her yerinde insanlar tarihi geleneklerini ve kıyafetlerini korurlar. Bu organizasyonda bu şekilde ilerlemesi gerektiğini düşünüyorum.
Zaman zaman da e, e, eleştirildi ağamız.
Evet, evet.
E, bir de şunu sormak istiyorum Sayın Başkan.
Buyurun.
Şimdi e, devletin Edirne'ye yaptıkları, hükümetin yaptıklarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet.
E, sizce yeterli mi?
Şimdi e, devletimiz maalesef Edirne'ye yeteri kadar destek vermediğini görüyoruz. İşte Edirne'nin e, organize sanayi bölgeleri yeni kuruluyor. Fakat organize sanayimize gelen şirketler çok nitelikli şirketler değil. Biz daha nitelikli şirketler bekliyoruz e, Edirne'mize gelecek şirketlerin. KOBİ vasfından biraz daha üst, büyük ölçekli firmaların gelmesini e, bekliyoruz. Edirne'miz biliyorsunuz bir sınır kenti. Sınır kenti olmasının nimetlerinden maalesef faydalanamıyor. E, buradaki Havsa'da yapılan lojistik merkezinin bir an önce devreye alınmasını istiyoruz ki e, Edirne en azından lojistik bakımından bir üst haline, üst haline gelsin. E, ilçelerimize gelince biliyorsunuz Keşan ilçemizi denize yakın, deniz sınırında olan e, köyleri ve beldeleri var. Buralarda turizmin biraz daha ön plana çıkarılmasını gerektiğini düşünüyoruz. Ve daha çok devlet yatırımıyla e, burada büyük bir turizm merkezi haline getirilebilir, cazibe merkezi haline getirilebilir. Fakat insanların ulaşması, ulaşılabilir olması gerekiyor. Yollarımız maalesef çok iyi nitelikte değil. Şu an yeni bir yol çalışması var. Ee, umarım kısa zamanda da bu yol çalışması biter. İstanbul'dan ve diğer illerden gelen insanlar bu bölgeye daha kolay ulaşabilirler ki e, geri dönüş, tabii bunların geri dönüşleri de önemli. E, Edirne'mize büyük bir katkı sağlayacağına inanıyorum turizminde.
Sayın Başkan, e, Keşan Enez yolu da gerçekten çok e, uzun süreden beri büyük bir sorun e, bölge için. Geçtiğimiz günlerde de üç kişi hayatını kaybetti bir trafik kazasında. Bunu nasıl değerlendireceksiniz?
Maalesef işte bu e, devletimizin bu konuda biraz nasıl diyeyim e, önemsemediğini görüyoruz. Yani yollarımız çok kötü. Sadece Keşan Enez yolu değil, yani merkezle ilçelere ulaşılan yollar da kötü. Buraya e, sadece şey yapmak da yeterli. Asfalt dökmek veya işte mıcır serelim üzerine asfalt e, zift atalım değil. Buraya nitelikli yol yapılmasını istiyoruz. Virajlar, virajlarla bu iş olmaz. Yeni bir yol, yeni bir hat, yeni bir güzergaha ihtiyaç var.
Sayın Başkan, e, biliyorsunuz malum işte birçok e, belediye başkanı e, ve genel başkanlar gözaltındaydı. Sayın Özdağ da E, uzun bir süre tutuklu kaldıktan sonra e, serbest kaldı. Bu tutuklamaları e, nasıl değerlendireceksiniz?
Genel Başkanımız yüz elli dokuz gün cezaevinde kaldı. Biz bunun haksız ve hukuksuz olarak tutulduğuna inanıyoruz. Genel Başkanımız hiçbir açık olarak ispatlanmış bir şey olmadan sadece Twitter'dan alınan gönderilerle cezaevinde tutuldu yüz elli dokuz gün. Ee, şimdi iki yıl dört ay bir e, ceza aldı. Bunu İstinaf Mahkemesi'nin bozacağına inanıyoruz. Çünkü gönderilen gönderilerin hiçbirisi ve hiçbirisi bir suç teşkil etmiyor. Kayseri olaylarında dayandırıyorlar Genel Başkanımızın iddianamesini. Fakat Kayseri'deki gerçekleşen olaylarda hiçbir tutuklanan Zafer Partili yok. Ee, belediye başkanlarının konusu ise, belediye başkanları biliyorsunuz bir kamu görevlisi. Bu kişiler suç işlediyseler bile görevlerinin başındayken yargılanabilirler. Yargılanmaları gerekir. Ee, ayrıca eğer bir suç varsa bunu Sayıştay raporlarıyla da ispatlandıktan sonra bunlar hakkında iddianame hazırlanabilir. Çünkü devlet, devlet tarafında karartılacak bir durum olduğunu düşünmüyoruz. Bunların da gelecekte de böyle sabah beş baskınlarıyla değil, bunları e, belediye başkanlarımızı ifadeye çağrılarak gerekli ifadeleri alınıp usulünce e, devam edilmesini düşünüyoruz, gerektiğini düşünüyoruz.
Sayın Başkan, son olarak bizi izleyenlere neler söylemek istersiniz? Buyurun.
Edirne'miz bir serhat şehri. Edirne'mizi çok seviyoruz. Hak ettiği değeri almadığına inanıyoruz. Edirne'miz için daha güzel günlerin geleceğine inanıyoruz. Burada yapılacak çok şey var. Bakir bir kentimiz. Hem sınır ticaretinden hem de turizmden yeteri kadar getiriyi elde etmesi gerekiyor. Bunlar için de Edirne'de hep birlikte çalışmamız gerekiyor. Sivil toplum örgütleri, gazeteler, kamu kurumları ve siyasi partiler birlikte çalışıp Edirne'mizi hak ettiği yere getirmemiz gerekiyor.
Peki, teşekkürler Sayın Başkan.